Bugün sizleri Türk futbolunun geçmişine götüreceğim. Hem de oldukça ilginç bir geçmiş. Biz gençlerin pek bilmediği, öğrendiğinde de vay diye şaşırdığı bir geçmişten bahsetmek istiyorum. Hani bugün milyon dolarlık futbolculara sponsor olan, reklamlarıyla aklımızı başımızdan alan markalar ve onların kramponları var ya, işte onlar ellili ve altmışlı yıllarda yoktu. Yani vardılar tabii ama ülkemizde yoktular. Futbolcuların o kramponlara sahip olması şimdikinden daha zordu.
Çoktular ama hiç yoktular. Çoktular ama hiç yoktular.
Bülent abi durur mu? Yapıştırmış cevabı. Peki o dönemlerde ülkemizde kramponlar kimler tarafından üretiliyordu? Bilinen adıyla Dinyakos Usta. sekiz yaşında yanına çırak olarak giren İbrahim Yöne'ye göre Todori Korfiadis. Ailesi Dino Adası'ndan geldiği için kendisine Dinyakos deniyormuş. Bu da ufak bir bilgi olarak zihnimizde yer edebilir diye düşünüyorum. Dinyakos Usta'nın çırağı İbrahim Yöney, o dönemde kendileri gibi futbol ayakkabısı yapan birçok kunduracı olduğunu ifade ediyor. Fakat Dinyakos Usta'nın şöhreti diğer kunduracılardan daha fazla. Çünkü Türk futbolunun simge isimleri onun elinden çıkan kramponlara sahip olmak için sıraya giriyordu. Bu isimler arasında Metin Oktay, Bülent Eken, Metin Kurt, Ender Konca gibi isimler var. Hatta Metin Oktay Palermo'da forma giydiği dönemde bile Dinyakos marka kramponları tercih ediyormuş. Peki Metin Oktay attığı golleri nasıl tarif ediyordu?
Bir de açılar vardır. Yani kalecinin hareket halini yakaladığım zaman vurduğum toplar hep gol olmuştur.
Elbette dönemin teknolojik şartları bugünkü gibi değildi. Dolayısıyla Dinyakos Usta ve çırağı İbrahim Yöney'in ellerinden çıkan kramponlar öyle kolay kolay üretilmiyordu. İbrahim Yöney imalat sürecinden şu şekilde bahsediyor. İki tane krampon topuğa takardık, iki tane de ortaya çivilerdik. En son bir de burnuna takardık. Burun kramponlarının biraz daha kısa olması lazımdı. Çok uzun oldu mu zamanla ayakkabının ucunu kaldırırdı. Bir de top ayakkabısının ayağına tam oturması gerekir. Biraz büyük oldu mu topa vurduğun zaman havalanır. Ayağı tam oturmazsa başka sorunlar da olur. Bazı ayakkabılar futbolcuların tırnağını çürütüyordu mesela. İşte binbir zahmetle üretilen bu ayakkabılar uzun yıllar Türk futbolcularının ve hatta Palermo'da forma giyen bir başka Türk futbolcu Bülent Eken'in takım arkadaşı Vispalek'in de gözdesi haline gelmişti. Zamanla endüstriyel üretim ağının genişlemesi, hali hazırda kısıtlı imkanlarla ayakta durmaya çalışan Dinyakos markasını da maalesef yavaş yavaş piyasanın dışına itti. Artık sahnede dünyaca ünlü markaların kramponları vardı. Yeni kramponlar öncelerde tanıtım amacıyla futbolculara hediye edildi. bin dokuz yüz seksen sonrasında ithalatın serbest bırakılmasıyla birlikte sahalarda Dinyakos'tan eser kalmadı. Bu hikayede hem gururlandırdı hem de üzdü. Ama siz sakın ola videolarımızı takip etmeyi bırakıp da bizi üzmeyin. Bir diğer videoda görüşmek üzere.